Sevdiceğim, sevenler zaman bilmez derler, zor deyip usanma. Gerçek anlamını öğrendim sevginin yokluğunda. Kalbim seni sayıklıyor, kavuşmayı umuyor sabırla. Ayrılık koydum adını, benimki ise hasret kokan buluşma. Güzel günlerimizin hayaliyle yaşadıklarımı unutmak istiyorum. Çocukları anınca günümü bayram gibi yaşıyorum. Özledikçe biraz daha yaklaşıyor, hatta aranızda oluyorum. Sebebi ben değilim, fakat her gününü sizin için bir borç biliyorum. Hani rüyadayken hemen bitsin istersin hoşlanmayınca. İşte eser bile kalmamış bu kadar yıldan dönüp bakınca. Miras da böyle bırakılmaz ki evladına kanımca. El ele verir, yeni bir rüyaya dalarız usulca. Hasret yudumluyor gönlüm, şarap tadında eskidikçe özel. Gönül benim değil mi? Aşkınla yıllanınca güzel. Günlerce ayrılık bile hayallerime olamaz engel. Sen yalnız bırakma gene de, canın her çektiğinde hoşça gel.
Sevdiceğim, zaman geçmeyince gurbet akşamları, ayrı bir fasıl başlar ve eşlik eder rüzgar fısıltıları. Nameler dökülür, raks eder titreyerek dudak kıpırtıları. Gözyaşlarım içime akar, buna şahit gönül sancıları.